Bakara suresinde çok açık ve net bir şekilde bildiriyor. Surenin 159. ayeti 23. sayfada İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ min ba'di mâ beyyennâhu linnâsi fil kitâb. Ulaike yel'anuhumullahu ve yel'anuhumul lâ'inûn. İndirdiğimiz açıklayıcı ayetleri ve doğruyu gösteren ayetleri gizleyenler, yani hem muhkem hem müteşabih olan ayetleri gizleyenler, biri onu gizler, biri onu gizler. Min ba'di ma beyyennâhu linnâsi fil kitâb. Onu insanlara bu kitapta açıkladıktan sonra gizleyenler. Biz onu açıkladıktan sonra gizleyenler. Ulaike yel'anuhumullah ve yel'anuhumul lâ'inûn. Allah onlara lanet eder. Bütün lanet edecek olanlar da lanet ederler. Yani Allah onları dışlar. Dışlayabilecek durumda olan bütün varlıklar da onları dışlarlar. İllellezîne tâbû ve aslahû ve beyyenû. Ama tevbe eden, durumunu düzelten ve ayetleri açıklayanlar başka. فَاُولَٰئِكَ اَتُوبُ عَلَيْهِمْ. Ben de onlara yönelirim. Onlar bana yönelince yani tevbelerini kabul ederim. Ve enet tevvâbur rahim. Ben tevbeleri çok kabul edenim ve çok merhametliyim. İnnellezîne keferû ve mâtû ve hum kuffâr. Burada ayetleri gizlemeyi Allah kafirlik olarak kabul ediyor. Kafirlik eden ve kafir olarak ölenler. Ulaike aleyhim la'netullahi vel melâiketi ven nâsi ecmaîn. Allah'ın, meleklerin ve tüm insanların laneti onların üzerinedir. Halidine fiha, o lanette ebediyen kalırlar. Yani Allah onları dışlar, melekler dışlar, insanlar dışlar. İnsanların duaları onlara ulaşmaz. La yuhaffefu anhumul azab. Onlara o azap onlardan hafifletilmez. Ve la hum yunzarun. Onların yüzüne de bakılmaz. Ve ilahukum ilahun vahid. Hepinizin ilahı bir tek ilahtır. La ilahe illa huve'r-rahmanur rahim. Ondan başka ilah yoktur. O Rahman ve Rahim'dir. İyiliği sonsuz, ikramı boldur. Şimdi Biz bunu yani Müslümanların kendisine kitap verilen diğer topluluklar gibi Allah'ın bazı ayetlerini gizlediğini zaten sık sık burada dile getiriyoruz. O konuda hepinizin elinde sayısız örnek vardır. Mesela hepinizin bildiği bir husus var. Defalarca burada tekrarladık. Talakla ilgili olan ayetler hiçbir şekilde dikkate alınmadan talak sistemi oluşturulmuştur. Boşama sistemi.